Merhabalar arkadaşlar. Bugün Somacase'de kasa açılımı yapacağız ve bunun yanı sıra üç adet promo kod vereceğiz. Ee, daha fazla kodları nereden bulabileceğinizi söylemek için şöyle hemen size ben kasa ekranımızı göstereyim. Kasa ekranımızın yanında Discord sunucumuzda sürekli kod dağıtılımı vardır. Ee, Discord sunucumuza gelerek daha fazla kodlara ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında zaten Discord sunucumuz bulunuyor. Ee, oradan bakabilirsiniz. Zaten videoda da e, buraya büyük bir ihtimalle editör arkadaşlar böyle Discord'umuzla ilgili bir bağlantı adresi koyacaklardır diye düşünüyorum. Hemen şöyle yapalım o zaman, promo case'imize geçelim. Promo kodları nasıl kullanacağınızı hem de bunun yanı sıra e, promo kodları çıkarttığınızda ne tür şeyler yapabileceğinizi az çok bahsetmek istiyorum. Hemen şöyle geldim bir promo koda. Hemen ben burada size de şöyle promo kodunu göstereyim. Promo kodunu siz de kullanabilirsiniz. Çünkü daha kimse kullanmadı bu kodu. İlk kullanan kişi benim. Benim yanım sıra videoyu izleyen ilk altmış yetmiş kişiye yakın insan kullanacak bunu. Hemen e, okeyledim. Promo kodumuzu onayladı. Hemen start'a basıyorum. İlk etapta yukarıdaki çark dönüyor. Ardından alttaki çark da dönüyor ve e, ikisine göre ayarlayıp bize kasadan, promo kasasından beklediğimiz şeyi veriyor. Keleş mi geliyor? beş yüz X P geldi. Bak bir an umutlandım keleş mi geliyor diye. Aşağı taraf dönüyor. Bakalım aşağı taraftan ne gelecek şansımıza. Hemen. Acaba hangisini seçsem? Ben böyle bir durumda çok kararsız kalıyorum ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yo, beş, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nasıl ya? beş, altı, altı. Evet, tamam. Bir an matematiğim yetmedi arkadaşlar. Hmm, hangisini seçsem? Hadi şunu seçiyorum. Tamam. Ee, Any Payday iki geldi. Yapabilecek bir şeyimiz yok maalesef. Any Payday iki. Böyle bakalım hemen profilimizde. Ee, siteye herhangi bir şekilde e, depozit yapmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Bunu size belirteyim. Tek yapmanız gereken günlük kullandığınız promo kodlardan çıkanlarla birlikte kasa açıp paralarınızı biriktirip kasa açıp bu kasadan çıkanları hesabınıza aktarabilirsiniz. Ee, hemen şöyle ufak tefek kasa açılımına geçelim. Neler açalım bakalım. Neler varmış. Venom. Venom'a bakalım. Bir Venom'u bana tavsiye etmişlerdi. O zaman şöyle bir on beş dolar çok olur ya. Birazcık daha küçük böyle. Yedili bir şey, beşli bir Venom kasası açalım. Bakalım şöyle hızlısından güzel güzel neler gelecek. Güzel bir şey gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Kal. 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 Aa. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Kaçırdık.
Milimle kaçırdım. beş dolara satıyormuşuz. yedi dolara açtık. beş dolara geri satıyorum. Unlucky diyoruz. Yapabilecek bir şey yok. Ben bir beş tane daha açıyorum. Ee, inanıyorum bu kasadan güzel bir şey alacağımızı düşünüyorum. Hemen hemen. Orada çok güzel bir tane Crimson Web bıçak gördüm. O Crimson Web'leri severim. Böyle kalırsan süper. Süper olur. Sağda kayarsam fena değil. İki tane mor var orada. İki tane mor var. Ee, bir tane mor var dedik de. Aslında dört tane morumuz varmış ama bu iki mor çok da böyle <laughs> istediğimiz gibi değil. Ben bu eskinin pahalı olacağını düşünmüştüm ama değilmiş. Neyse tamam, hemen şöyle yukarıdan tekrar somacase deyip farklı kasalarımıza bakalım neler var. Ee, burada çok yüksek fiyatlı kasalar da var gerçekten. Hani bunları bunları açtığımızda yani şey kaybetme şansımız çok düşük orada, öyle söyleyeyim size. Güzel bir şeylerin çıkmama şansı bayağı düşük gibi duruyor. üç dolarlık A K kasası var. dört dolarlık M dört. Hmm. Ben bundan açayım bir tane ya. Hatta üç tane açayım. dokuz dolar verdim. Bakalım. Bakalım nasıl güzel bir şeyler çıkartabileceğiz mi? Ben umut ediyorum. Umut ediyorum. Birazcık daha hızlanıp böyle sağ tarafa doğru kayabilir misin? Birazcık daha. Birazcık daha. Ah ah gene olmadı. Bir tane bir tane Emerald çıkarttık. Emerald iki dolar. Oo, yedi dolar aldık. dokuz dolar verip yedi dolar aldık. Tamam pardon, gene zarardayız. Gene zarardayız. Try again diyorum. Ee, tekrar e, kasa açacağım. Bakalım. Bu sefer M dört kasası açacağım. dört dolarlık. iki tane açmak istiyorum. Hemen M dört kasalarımızı da açalım. Bakalım neler gelecek. M dört kasalarından güzel bir şeyler alabileceğiz mi? Ben bugün buradan iyi bir şeyle çıkabileceğimizi düşünüyorum ya. Chat, siz nasıl düşünüyor musunuz? Ağız alışkanlığı arkadaşlar bu chat. Çünkü biz aynı zamanda her gün Twitch'te de yayındayız. Her gün tahminen on üç on dört, özür dilerim on beş on altı arası Twitch'te canlı yayınlarımız var. Ee, açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Aynı zamanda buradaki promosyon kodları, buradaki dağıttığımız kodlar Twitch kanalımızda da dağıtılmakta. Twitch kanalımızdan da gelip alabilirsiniz. Bu arada ben bunların hepsini bir e, şey yapmak istiyorum. Ne derler? Kontrat yapmak istiyorum. Hızlısından. Şöyle kontrata ekledim. Bakayım kontrata ne kadar verdik? on bir dolar vermişiz. iki seksen de alabiliyoruz. kırk dört dolarda. Ben az çok da olsa bir şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Bakalım. Bugün biraz umudum var böyle. İnançlıyım. Ee, çok da inançlı olmamamız gerekiyormuş. Buradan bunu anladık. Neyse tamam. Upgrade'imizi yaptık. Ben bir de bu sefer upgrade'e oynuyorum. Özür dilerim. Demin kontrat yaptım. Bu sefer de upgrade'e oynuyorum. yüzde elli sekiz şansla. Neden? Çünkü ben bir Sivaslıyım. Bir Sivaslı olarak yüzde elli sekiz şansla benim bunu denemem lazım. Peki yukarısı mı aşağısı mı? Bence altı gelir ya. Bastım bakalım. Bakalım bastık.
Maalesef tutturamadık. <laughs> Maalesef. Ee, olmadı. Ne kadar paramız kalmış? Bakalım iki altmış üç, iki altmış üçlük en iyi açabileceğimiz ne varmış? Paramızı en iyi değerlendirebileceğimiz. iki altmış üç hemen bakıyorum. iki otuzluk kasalar var burada. iki altmışlık. Oo, ben hemen totem yapıyorum. Totem yapıyorum arkadaşlar. Benim böyle bir totemim var. dokuz dolar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi bence gayet worth. dokuz dolara bunu hemen dokuz dolara çeviriyoruz. dokuz dolar paramız var. dokuz dolarımızı şimdi yedi dolarlık A K kasasına şöyle yaptım. iki adet A W P dedim. A P kasası dedim ama bu A P kasasından ziyade burası bıçak kasasıymış. Oo, burada bayağı bir şey var. Burada bayağı bir şey var yalnız. Yalnız böyle birazcık daha doğru, sağa doğru, sağa doğru, azıcık daha, ah, ah, azıcık daha sağa doğru kaysa üç dolar. Bakalım hemen. altı dolarımız var. altı on dördümüz var. Benim altı onum var. O yüzden maalesef olmuyor. Şöyle hızlısından güzel altı onumuz var dedik. O zaman şöyle bakalım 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 ne açabiliriz. Galil kasası açmam ya. Galil kullanmayı bile sevmiyorum ben. Şurada bir tane A P kasası var. Totemli açıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, gene yapacağım. on dört dolar bak. Bak mükemmel katladık. Ben, ben galiba bu işin yolunu biliyorum. Totemli yapmam gerekiyor bunu. on dört dolarsa yok, yanlış şeye girdik. Bu değildi. on dört dolarlıksa bir tane kaç paramız var? Hemen bakalım. on altı dolarımız var. Ben burada on beş dolarlık kasaya girmek istiyorum. Bir tane on beş dolarlık kasaya girmek istiyorum. Çok güzel şeyler var. Ve aynı şekilde gene totem yapıyorum. Bakalım. on üç dolar. Not bad, not bad. Not bad diyorum. Not bad diyorum. Hemen bakalım. on dört dolarımız var gene. on dört doları ne yapabiliriz? Şöyle yapayım. on üç dolar yapar. Hemen açalım. Yalnız burada da bayağı bıçak varmış. Gelir mi chat bir tane bıçak? Gelir mi? Bir tane bıçak gelirse sonra bıçak çekilişimiz yok mu peki? Bir tane gelirse bıçak çekilişimiz yok mu? Hadi birazcık sağ. İzleyenlerin de yüzü gülsün. Aga be. Bugün de izleyenlerin yüzünü güldüremedik. Bugün de izleyenlerin yüzünü güldüremedik. beş dolarımız kalmış. Hemen şöyle yapalım. iki otuzdan dört altmış. Hızlı açıyorum arkadaşlar yine. Ben hızlı açınca kazanıyorum diyecektim ama hızlı açınca da kazanamadık bu sefer. Bakalım iki elli sekizimiz var. iki elli sekizi de ben harcamak istiyorum. Ben bu parayla kalamam. Kendime yediremem bu parayla. iki altmışa var. iki otuza var. U S P S totem yaptık. kırk üç dolarlık. Ben, ben bu işi biliyorum aga. Bu işi biliyorum. Totemle yapacaksınız bu işi bak. Bu iş totem işi arkadaşlar. Bu iş totem işi. Ne vardı orada? Bir tane yüksek kasa vardı. yirmi beş dolarlık Cyberpunk kasası. Yoksa böyle yapmak yerine kaç dolarımız var? kırk üç dolarımız var. kırk üç dolara iki tane bundan mı açsak? Bu demin bizi iyi katlattı. Hemen bakalım. Güzel bir şey gelir mi? Güzel bir şey gelir mi? Hadi umudum var. Hadi umudum var. Golden Coil iyi olabilir. Ama böyle kalırsa mükemmel olur. Bak ben Medusa'lara bayılırım. Olmadı. Golden. Oo. Oo, katlayamadık arkadaşlar. Ben bir an matematik gene benim öldü. Katladık zannettim. Gene katlayamadık. Biz buraya otuz dolar verdiydik. O zaman hızlı bir totem. on, on üç. Gene olmadı arkadaşlar. Bakalım kaç paramız var? yirmi dokuz dolarımız var. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. yirmi dokuz dolar. Bir tane Cyberpunk kasası açmasak mı be? Bir seferde böyle hızlı açmasak mı? yirmi sekiz dolar. Enti. Bir tane daha açıyoruz o zaman. Bu sefer yavaş açıyoruz. Bakın arkadaşlar ben bu sitenin olayını çözdüm. Hızlı açacağım. Yavaş yok. Bam bam bam. Hızlı hızlı. Yoksa olmuyor. Bak şimdi bak. Ne geliyor? A K Neon Rider. Bak. Neon Rider geldi. Koyduk Neon Rider'ı. Neon Rider'ı koyduk. Temiz. yirmi sekiz dolar. Katlamak istiyorsanız benden öğreneceksiniz arkadaşlar. Katlama teknikleri bizde. on beş dolarlık kasaya geri dönüyorum. Yanlış kasa. on beş dolarlık kasaya geri dönüyorum. İki tane hızlı bir şekilde açıyorum. Pat pat. Tamam, çok az zarar. Çok az zarar. İki tane daha açıyoruz hızlısından. on yedi, otuz iki. Bu sefer katlattım. Ben bu işi biliyorum arkadaş. İki tane daha hızlı aç bana. Burada hafif batmış olabiliriz. otuz iki dolarımız var. Bir tane daha açıyorum. on üç, on dört dolar. Tamam, bence gayet worth. Bunlar kalsın. Bunlar kalsın. Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, Discord kısmına, Discord kanalımıza gelmenizi beklerim. Orada da çünkü çok fazla promo kod dağıtımı oluyor. Ee, somacase olsun, diğerleri olsun ve bilimumları olsun. Ee, bunun yanı sıra dediğim gibi her gün saat on beş on altı saatlerinde Twitch'te yayındayız. Twitch'te de bununla ilgili, e, bir şeyler veriyoruz. Promo kodlar veriyoruz. Ufak tefek Steam Wallet'lar veriyoruz. Çekilişler yapıyoruz. Ee, C S G O oynuyoruz onun yanı sıra. Twitch'e de gelirseniz, izleyicimiz olursanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.